Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle kuşlarımız bir takım Spangle turkuaz mavi kuşlar. Erkek turkuaz, dişi parlament mavisi, sağlıklı. Daha önce yavru alındı. Mayar kuşlar arkadaşlar, sağlıkları yerinde. Gayet gayet iyi. Kuşların göründüğü gibi. Aynı şekilde altta bir takım daha Spangle, işte turkuaz, dişi de erkek de. Bunlardan da yavru alındı. Arkadaşlar, kuşlar çok iyi. Ayrıntılı bilgi için özelden iletişime geçin. Görüşmek üzere.